Antik Yunan matematikçisi, astronom ve Sokrat öncesi filozofu Miletli Thales. Miletli Thales'in ilk filozoflardan olduğu bilinir. Bu yüzden bilimin ve felsefenin öncüsü olarak kabul edilir. İonya aydınlanması onunla başlamıştır. Russell'a göre felsefe Thales'le başlamıştır. Ancak Platon'a göre Thales yıldızları incelerken önündeki kuyuyu görmeyen birisidir. Thales'e göre maddenin ilk öğesi sudur. İlk öğe su olduğundan dolayı toprağın suyun üzerinde bulunduğunu ve dünyanın bir tepsi gibi olduğunu, su tarafından taşındığını ileri sürer. Yani ona göre dünya bir gemi gibi hareket ediyor ve suyun hareketliliği nedeniyle sallandığı zaman insanlar deprem oluyor sanıyormuş. Herodot'a göre Thales milattan önce yirmi sekiz Mayıs beş yüz seksen beşte gerçekleştiği kabul edilen güneş tutulmasını önceden hesaplayıp haber vermiş. Bu hesabı mevcut bilgisiyle yapamayacağı, Babil'e seyahat ettiği ve o sırada edindiği bilgilerden faydalandığı düşünülüyor.